Arkadaşlar merhaba, hoş geldiniz. Ee, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar benim kanalıma abone olmanıza, video beğenmenize falan böyle şeylere gerek yok. Sadece izlemeniz yeterlidir. Buradan herhangi bir kar amacı gütmüyorum. İzleyip bilgilenmeniz yeterlidir. Şimdi bugün ben size seyirci etkisini anlatacağım. Seyirci etkisi nedir? Seyirci kimdir? Aslında birçok seyirci var. Futbol seyircisi, basketbol seyircisi, at yarışı seyircisi, seyirci de seyirci, inşaatlardaki iş makinelerini izleyen seyirciler. Peki bizim seyircimiz kim? Gelin biraz ona bakalım. Bizim seyircimiz Kitty isimli bir genç kadının bin dokuz yüz altmış dört yılında New York'ta bıçaklanarak öldürülüşünü izleyen insanlar. Ee, bıçaklanarak ve otuz dakika boyunca can çekişini izleyen seyirciler. Peki bu insanlar neden izlediler? Yani otuz sekiz kişi görmüş bu olayı. otuz sekiz tanık var. Neden bunlar izlediler? Acaba korktular mı? Belki bazıları korkmuştur. Peki karışmak mı istemediler? Belki bazıları vurdum duymazdı. Aman bana ne dedi. Ama bazıları diyoruz yani bu otuz sekiz kişinin hepsini birden açıklayamıyor. Demek ki başka bir şey olması gerekiyor burada. Hiçbiri müdahale etmedi, hiçbiri polis aramadı. Peki neden, neden, neden derken iki tane psikolog çıktı ve bu durumu araştırmaya başladı. John ve Bibb. Bunlar üniversite öğrencileri üzerinde bir araştırma yaptılar. Üniversite öğrencilerini aldılar. Dediler ki bir e, konuşma yapmanızı istiyoruz sizden. Bu konuşmayı ayrı ayrı odalarda mikrofon ve kulaklıkla yapacaklar. Yani telefonla biriyle konuştuğumuz gibi. E, düzenlenen bu araştırmada karşılarındaki kişi bir ses kaydı olacaktı. Yani banttan bir kayıt, gerçek bir kişi değil. Ve bazı üniversite öğrencileri birebir eşleşecekler karşılarındaki bant kayıtla. Bazıları ise dört beş kişilik bir grupla eşleşecekler. Karşılarındaki banttan kayıt e, seste şunlar karşılarına çıkacaktı. E, birinci aşamada bizim içeriye soktuğumuz o bant kaydı e, nefes almakta güçlük çektiğini ve bazen e, nöbetler geçirebildiğini söyleyecek. Biraz daha konuştuktan sonra ikinci aşamada şu an nefes alamadığını ve boğulduğunu söyleyecek, yardım isteyecek. Son aşamadaysa derin bir sessizlik ve bizim üniversite öğrencileri bu aşamalarda neler yapmış bunları inceliyorlar. Karşılarında tek bir kişinin olduğunu düşünen öğrencilerden yüzde yüzü tamamı hemen çıktılar ve bu durumu bildirdiler, yardım istediler. Hatta yüzde seksen beşi ses daha kesilmeden ikinci aşamadayken, birinci aşamadayken gidip bilgi verdiler, yardım istediler.
Güzel. Peki birden fazla olan, yani bizim Kitty'nin başına gelen gibi, o otuz sekiz tanık gibi burada da o ses kaydını duyan, o kişinin nefes almakta zorlandığını, nöbet geçirdiğini duyan dört kişi, beş kişi ne yaptılar? Sadece yüzde altmış ikisi bu durumu bildirdiler. Geri kalanı bildirmedi. yüzde altmış iki. Geri kalan o yüzdelik kısım işte Kitty'nin başına gelen. otuz sekiz kişi var olayı gören, ancak hiçbiri haber vermedi. Ya o haber verir, ya başkası haber vermiştir, ya mutlaka biri haber vermiş olmalı yani hep bunu izleyecek değiller ya. Hepsi böyle düşündükleri için o gün Kitty'nin başına maalesef böyle bir vahşet geldi. Peki ben size neden bunu anlattım? Hayatınızda siz ne kadar seyircisiniz? Ne kadar izliyorsunuz bazı şeyleri? Birinin yardıma ihtiyacı olduğunda ya biri yardım eder ona, biri halleder ne kadar diyorsunuz? Peki kalabalıklarda ne kadar güvendesiniz? Gerçekten güvende misiniz? Çünkü Kitty güvende değildi. İşte bunlar seyirci kavramının, seyirci etkisinin aslında ne kadar önemli olduğunu bize gösteriyor arkadaşlar. Ee, bir şiddet olayında, bir zorbalıkta, zorbalığın bütün türleri, sözel, fiziksel ya da online ortamlarda karşımıza çıkan siber zorbalık, duygusal zorbalık. Bunlar da biz ne kadar seyirciyiz? Yani birisi sosyal medyada birine hakaret ettiğinde ne kadar eğleniyoruz? Bırakın seyretmeyi, altına ne kadar böyle onları destekleyici yorumlar yazıyoruz. Ya da birisi sokakta başka birisine bir tokat attığında ne kadar izliyoruz? Ya da okulun bahçesinde iki çocuk birbirine girdiklerinde ya da çıkışta kavga var dediklerinde daha kavga varmış deyip izlemeye giderken. İşte bunlar seyirci etkisinin daha da biçimsiz halleri. Yani daha da ötesi. Ama bu seyirci etkisine dikkat etmezsek yarın öbür gün izlenen kişi biz oluruz ve o zaman birilerinin yardım etmesini bekleriz çaresizce. Ve herkes mutlaka birileri haber veriyordur canım dediklerinde belki de biz de ölmüş olacağız. İşte tam olarak bu yüzden seyirci olmamaya dikkat edin. Müdahale edin. Seyirci kalmayın.